Herkese selamlar arkadaşlar tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Gerizekalı Çocuğun yeni bölümüyle hoş geldiniz. Aslında ben video hazırlayacaktım ama maalesef ekran kaydedicisi kaydetmediği için tekrar yapmak zorundayım. Ve o yüzden o yüzden ise e, tekrar çekiyorum. Bu farklı olacak ama yine de izlemeye değer. Geri dönmemiş şerefine Gerizekalı Çocuk. O zaman başlayalım zaman. Efendim emin misiniz ya? Harbi. Bilmiyorum ya. Araba kullanmayı bilmiyor ki. Yahu ben biliyorum. Biliyorum. Kıyafetim niye yırtılmışsa artık neyse. Efendim bakın yine de dikkatli olun yani. E, birisini öldürmek zaten bir suç. Birisini öldürmeyeceğim ki. Ya Allah korusun birisini arkaya çarparsanız o zaman City kanunlarına göre idam cezasına çarptırırsınız. Ya bir şey olmaz ya. Neyse şöyle açayım tabutu. Hop. Arabam bile razı. O zaman yavaştan ben gideyim mi? Of of of. Görüyorum ya. Ekonomi batmış. Başkan hala bizim memurların maaşını ödemiyor. E o zaman sen de istifa et kardeşim bir zahmet ya. İstifa etsen de manası kalacak. Allah Allah. Ya istifa et gitsin ya. Yahu. Mehmet zaten anlattığım gibi ben zaten Menos City'de e, memurluk yapıyorum. Hiçbir şey kazanamıyorum ki. Baksana komiser benden daha çok kazanıyor. O zaman komisyon al. Komisyon almak bile daha zor mesele. İsmail Y K müziği mi açsam? Yak ya. Neyse. Hadi Allah'a emanet. Umarım başkan bir şey yapmaz. Kızlar çekiliyorum. Harbi diyorum yeter ya. Ben gideceğim devlete hemen. Böyle bir şey olmaz. Ben paramı istiyorum. Ha. Çek kadere. Lan lan. Aa! Lan. Allah. Allah. Lan ne oluyor? Lan lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Lan kapat şunu. Allah. Kapat şunu. Dur dur dur. Bunu yapamam buradan. Bunu yapma lan. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Biz dur hemen çıkayım buradan. Şunu dinle. Eyvah! Adam vurdu, öldürdü. Bu bir suç. Bu bir suç. Ne yapacağım ben? Bu ne ya? Patlama seviyesi başlıyor. Ne patlaması ya? üç, iki, bir. Efendim geliyoruz. Nasıl geleceğim? Ben de şöyle bir... Geliyorum efendim.
Efendim ne olmuş buraya? Lan Allah cezasını vermesin. Efendim. Şimdi tövbesine. Efendim iyi misiniz? Sana ne oldu ya? Bilmiyorum efendim. Eyvah. Böyle. Neyse ben. De hapı yuttum. He he dur dur orada. Ne oldu? Hadi indir o silahı. Eyvah. Eyvah. Polis abi selamun aleyküm. Hmm, demek sen ha? Tutuklusun. Niye? Adam öldürdün. Sanırım sen idam edileceksin. Ne idamı? Yapma polis abi. Polis abi yapma. Tamam. Tamam o zaman hadi gidelim. Yapma polis abi ya. Benim suçum ne? Öyle bir şey yoktu. K K yirmi beş. Melon City Adalet Mahkemesi'ne götürüyor. Adalet Mahkemesi hayır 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 yapma yapma bunu. Maalesef. Adalet Ma- Mahkemesi'nde her şey açığa çıkacak. Adalet.
Herkese tekrardan Melon City Adalet Mahkemesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk. İnşallah gereken cezayı. Sen niye bununla giyindin? Bilmiyorum işte. Avukat bir şey yapar mısın? Ya elimden geleni yapacağım işte.
O zaman mahkeme başlasın. İlk önce seni dinlemek istiyoruz. Ben Ahmet Yılmaz. Aslında lakabım Gerizekalı çocuk olarak bilinir. Aslında ben ehliyetim yok. Tamam kızım yaz. on yıl ceza. Tamam. Şöyle yazayım. Tamam yazdım. Ama ama gerçekten başkanların her şey ehliyete ihtiyacı olmazdı ve bunun için devletten hiçbir zamanda yardımda olmamıştır. Yanlışlıkla vurmuşumdur ve isteyerekten bilerekten öldürmemişimdir. Adam öldürmek suçlamaklardan daha büyüktür. Kızım sen ne yapıyorsun? Ya bir durun ya. Böyle hızlı konuşuyorsunuz ya. Sen devam et. Her şey, her şey böyle bir şey olduğunu bilmem. İsteyerek yapmadım bunu. İsteyerek. Tamam. Sen su. Şimdi sen. Evet efendim. Bence gerizekalı çocuk suçsuz. Bunun kanıtlarıyla sunabilirim. Ama resmi olarak da öngörülemeyen hatalarla sonuçlandı. Hayat bazen adaletsizdir.
Evet çocuğum yaz bakalım. İkinci maddeye göre gerizekalı çocuk adım adı. Yazıyorum efendim.
Ne diyorum efendim? Efendim isteyerekten vurmadım ki. Arabayla yanlışlıkla çarptım yani.
Hmm, benim sesimi, benim sesime hakaret etti. Yazıyorum. Bir ay daha ceza.
Affedin efendim beni.
Hem bir, hem bir dakika.
Sen sus.
Sus bakayım sen. Sen ilk önce hem de eski başkanımızı öldürdün. Mahmut Bey'i öldürdün.
Ya o mahkemesi başka bir bölümde olamaz mı?
Ben...
Bir dakika lan. Mahmut Bey mi? Lan sen benim yoksa yıllardır tam tamına bir yıl boyunca aradığım o adam mısın? Ben, ben eskiden Mahmut Bey'in adamıydım.
Aa, nereden bildin?
Sonra ise avukat oldum. Ulan evet bu suçlu. Ben bunu hapse atılmasını hatta idam edilmesini istiyorum.
Tanıklar, siz de razı mısınız?
Evet, evet, evet. Ee, ben ne yapıyorum burada? Evet.
Nasıl ses lan?
Ben çocuğum.
O zaman iki, üç adam öldürdü. Yusuf, bak o zaman karar veriyorum.
Efendim durun. Şimdi tanıklı efendim tanıkların sonucunu açıklıyorum.
Hı. Bir dakika dur.
Üç.
Melon City Adalet Mahkemesi'nin kararına göre Melon City Mel
Evet. Halkı dolandırmak, halkın vaatlerini yerine getirmemek, adam öldürmek, eski böyle başkan öldürmek ve de halkın bankasını altı, altı bin belcoin harcamak.
suçunu karar veriyorum. Melon City, e, Melon City'nin kanunlarının yirmi beşinci, yüz birinci ve altmış ikinci kanunlarına e, uyarak da e, Ger Ahmet Yılmaz geldi lakabıyla gerizekalı çocuk idama mahkum ediliyor.
Aa, oha, idam edilecek lan. E, ulan kanka.
Tamam.
Aa kanka.
İyi yakaladık bunu da değil mi?
Aynen.
O zaman
Ve de şöyle bir şey var.
hey tanıklar, size hangisiyle ölsün?
Evet. Efendim. Bence ne olsun biliyor musunuz?
Ne?
Bence şekerli olsun.
Şeker mi?
Ah, ben niye? Heh, bence elektroşoklu, e, elektroşokla yani elektroşok sandalyeyle ölsün.
Çok mantıklı. Karar verin.
Bence bence kurşuna dizilsin.
Kurşuna dizmek sade. Daha veriyor.
Ben Aa!
Ne?
Efendim siz neyse en azından yenisini takarız.
Yani.
Hatta belki yeni kol olarak bunu kullanalım.
Bilmiyorum. O zaman mahkeme karar verdi. Ben de
Efendim bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Bu mahkeme bittikten sonra bana beş yüz Melcoin verir misiniz?
Niye?
Kendime o şey alacağım.
O jenarika ben gidiyorum ya. Neyse bunu da alın. <laughs>
Zeka çocuk yürü bakalım.
Yapmayın lütfen.
Sen onu ilk önce bunca yaptıklarını yapmadan önce düşürecektin. Hadi yürü. Elektrikle öleceksin.
Yanlış bir hareketimde vuracaksınız değil mi?
Yok vurmayız ya.
Ha.
En fazla delik deşik ederiz.
Ha tamam. Ne?
Evet, gerizekalı çocuk. İdamdasın.
Hem de şahitler de seni izleyecek.
Bu benim kuzenim değil mi kameralarda? Bir çekilir misin?
Tabii ki de çıkılıyor. İşte senin kuzenin.
Oha. Lan kuzen.
Neden idam ediliyor biliyor musun?
Neden?
Ha, birincisi halka vaatlerini yetirmemiş, adam öldürmüş, hem de halkın bankasını kullanmış.
Doğru.
Ben de gördüm.
O zaman son sözün ne gerizekalı çocuk?
Son dedim. Görüşürüz. Umarım.
Basın!
Oo. Ee. Bir.
İki, üç. Ah, öldü.
Oldu.
Artık gerizekalı çocuk gitti.
Lan kuzenim. Kuzenimi bu. Kuzenimi kurtardım. Al, kim istiyorsa alsın.
Silah kullanmasın ama. He, şu alır.
Nerede?
Bu Region Alt.
Ne? Ya Allah!
Lan ne oluyor?
Allah! Ah.
Oha, son anda basılmış. Ne yapıyorsun sen?
Ben mi?
Evet.
Kuzenimi kurtarma. Allah!
İyi de kuzenin suç işledi üç tane.
Nasıl yani?
Duymadın mı? İyi, kaç Melcoin kullandı biliyor musun?
Bu beni alakadar etmez. O benim ya da kuzenim. Allah!
Ulan hayır. Ulan hemen ateş et. Ulan hemen ateş etmeliyim. Ulan sen ne yaptığını sanıyorsun? Aa!
Allah!
Ve, ve kuzen son anda sapladı.
Allah! Lan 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 ne oluyor?
Ulan
Ah, ah, kuzen!
burada neler? Ve o sırada buranın yönetimi gelir.
Ah!
Efendim, bu gerizekalı çocuğu kuzeni onu iyileştirdi.
<laughs> Ee, gerçekten çocuk suçsuzmuş.
Hayır efendim, suçlu. Az önce suçluğunu söyledi. Gerizekalı çocuk, seninle bir konuşma yapmak istiyorum. Ama bu özel olacak.
Tamamdır.
Her kuzeni ve herkes gidebilir mi?
Ben
Onunla çok özel bir konuşma yapacağız.
Bağışla efendim.
Gerizekalı çocuk. O kadar suç işledin ama seni affedeceğim.
Yallah.
Çocuk olduğun için seni öldürmenin benim gibi namuslu birisi için uymayacağını öğrendim. Ama yalnız seni bir şartla bırakacağım.
Ben zaten... Ne?
Bir dakika, şu, neredeydi?
Tamam.
Bu sözleşmede ne olacak biliyor musun?
He.
Gerizekalı çocuk. Sen, çok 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 özür dilerim ama seni öldürmüyorum. Bu ne lan? Seni başkanlıktan almalıyız.
Ne?
Merak etme, Yunus Lemon'da hiç kimse başkan olmayacak artık.
Kim olacak?
Artık ya gerizekalı ya Mahmut mu olur? Burayı yöneten. Niye biliyor musun?
Ne?
Gerizekalı çocuk. Bir düşün. Sen çocuksun. Hayatını yaşa. Eğer böyle devam edersen hakikaten seni öldüreceğim. Benim hatırım için bunu yap.
Tamam, kabul ediyorum.
Var mısın?
Varım.
Koçum benim. Sadece bunu imzalaman senin özgürlüğün.
İmzaladım.
Artık başkan değilsin. Yalnız bir şey diyeceğim.
Ne?
O zaman artık eski ha- eski haline de dönebilirsin.
Nasıl?
Şöyle.
Ha, boyumu, boyum biraz benden düzelir.
He? Biz seni
Ha.
ha, biz seni böyle özledik oğlum.
Sağ olun, sağ olun. Boyum biraz benden düzelir.
Yalnız he, yalnız artık başkan değilsin. Ne düşünüyorsun?
Hiç ya, gideyim ben. O zaman arkadaşlar, yakında gerizekalı çocuk ve Sakal Enes'den sonra yeni bir Berkay, Berkay'ın videosu gelecek.
Bir de arkadaşlar artık psikopat çocuk diye dönecek.
Evet, seri devam ettirmeye karar verdik.
Yani gerizekalı çocuk.
Hı.
Neyse hadi bay bay.
O zaman hoşçakalın, görüşürüz.
Bye bye.